Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball oynuyoruz. İlk defa çekiyorum. İkincisi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 2 like gelsin yani. 2 like gelsin, devamını çekerim arkadaş. Yani ben size öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle hiç bu arada acemi macemi oynamıyorum. Ay bak gördünüz. Acemi olsalar bu kadar kolay topu kapmazlardı. Koş Dalox. Bu futbolcuların adlarını söyleyince iyi kapıyorlar bak. Az önce Diglo Dalos dedim. Bak Holland Rey Holos. Bak nasıl baba bak. Bak şimdi iyi izleyin. İyi izleyin bak, topu vermedi bak. İyi topa koştu. Lan oğlum ne yapıyorsun orada? Ne işin var senin orada? Bak ha, ceza sahasına giremiyor adamlarım. Up, up arkadaşlar. Casemiro lütfen Casemiro. Yapma. Yapmayın. Yapmayın lan. Aa, vıtta vıttari. Lan niye oraya veriyorsun ya? Salak herif. Gol. Arkadaşlar. Yani e-futbolda ilk golüm değildi yani. 2, 1, 2, 3, 4, 5 falan attım da bayağı size video çekmeden ilk golümü attım arkadaş. Haberiniz olsun yani. Hop, hayır. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle taktik yapacağız ki. Yani öne geçtiler ya. Şimdi iyi izleyin. Dağıtacağım şimdi onları. Baba baba. Bak şimdi. Bakın. Bakın şimdi. Hop. Hayır. Olmadı. Çünkü yanlış yaptık. Dur bir dakika. Şimdi olacak. Ben ne dedim? Şimdi olacak dedim. Öyle kendinize güvenmeyin arkadaşlar. Ben güvendim. Şimdi yattım yere, bakın nasıl oynayacağım. Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım. Ya bak. Ya bakın ya. Saniye de çok hızlı geçiyor bu arada. Ver şuna pası. Casemiro ver şuna. Uy! O neydi lan? Ne yaptım ben az önce? Gol! 2-0. 2-0. 2-0. Manchester United. Allah adam yani kaleci. Ben de hop topu kapamadım. Ama kapacağıma güveniyorum yani, inanıyorum. Sakin oynuyorum çünkü ben onları yeniyorum. Bruno Fernandes. Kaparım topumu, aldırım leşimi.
Ver şuna pasını. Ver şuna. Ver şuna. Koş koş. Dostum vallahi. Kaleciden girdi. 3-0. Asist için teşekkürler. Bir mesaj mı geldi? Evet. Neyse arkadaşlar. Bizim kaderimiz bu. Burada Kutabim de futbol oynuyor. Ben eskiden FIFA oynuyordum. Lan ne yaptım? Şimdi o adamlar öne geçti. Gol atamayacağız. Atamayacağız dedim bak. Bak atamayacağız dedim. <laughs> Baba hareketlere bakın. <laughs>
2 added minutes has been indicated.
Lan oğlum şunlara verin artık. Hareketlere bakın. Lan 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 oğlum burada. Burada paslaşa paslaşa. Paslaşa paslaşa. Yaptık böyle işte arkadaşlar. İlk ikinci yarı başlasın arkadaşlar. Bence de artık. Arkadaşlar kaptım mı topu? Kapamadım. Dur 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 kapacağım. Hayır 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 gol atacaklar. Dur koşma koşma koşma. Kaptım kaptım kaptım. Ver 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 ver. Şuna ver şuna ver şuna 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 şuna. Lan oğlum ona verme ona verdi. Bir daha ona verdiğini görürsem seni döverim manyak çocuk. Seni gidi seni. Seni gidi seni kaleci. Sen de bir düdüğü çalma amına. Ya offside'miş ya. Baba. Hiç offside mi offside dinlemiyorum. Bas. Bastım vallahi bastım yapıyorum arkadaşlar. Bastım vallahi bastım pasımı veririm. Ben offside mi offside dinlemem abi. Yani offside diye bir şey olmasa keşke. Çok zor bir şey yani offside. Baba. Gol olacak, gol olacak. %100 gol olacak. Şut çekiyorum Lindacığım.
The attendance for this match was 71,898.
Bu kaleci de ne böyle? Lindacığım dur bir dakika. Şunları bir atayım da Lindacığım.
Beni bir rahat bıraksan da bir. Dur aşkım. Dur. Dur. Dur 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 dur. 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 Casemiro. Casemiro. Hadi basırı. Linda dur bir dakika. Allah'ını seversen Linda. Gol! 4-0. Yine aynı adam 46. Yine aynı adam. Bir bana gurubeye. Vallahi keşke bu olsa. Muslera mı lan bu böyle kurtarıcı? Baba baba. Bakın vuruşa bakın arkadaşlar. Uuu, ilk Allah'ını seversen benim böyle gol attım. Yani ben bunu 5-0 yaparım abi. Ben bunu 5-0 yaparım. Ben bunu 5-0 yaparım dediğim mi yaparım bakın şimdi. Canım öyle istese öyle yapalım dedi. Top bende. Top bende lan. Top bende oğlum. Oğlum oraya verme, aşağı. Aşağı biraz daha aşağı.
Aşkım, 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 aşkım,
Oo. Yapma Linda.
Substitution in progress.
aşkım, aşkım, aşkım.
Şöyle arkadaşlar. Gidersek tüh be. Arkadaşlar Linda düştü. Linda! Linda için. Tüh be. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Bıktık ya. Şöyle arkadaşlar. Böyle gidersek, böyle gidersek, böyle gidersek, böyle gidersek. Senden topu kapmazsam ben adım değilim. Ben adam değilim senden topu kapmazsam. Dedim, topu kaptım abi. Ben çünkü adamım. Adam gibi adamım. Bakın kaptım orada. Sen benden kapar mısın hiç? Kadın. Yine geldi Linda. <laughs> Lan Linda beni biraz. <laughs> Oha çok yukarı vurdum. Şöyle arkadaşlar. Vuramıyor ki. Habire bir sesi kısıyorum çünkü Linda ağlıyor. Çığlık atarak ağlıyor çünkü. Lan şuna verecek arkadaşlar. Şuna vermezse ben adam değilim. Bakın ona verdi. Bakın ona verdi. Uy! Niye aşağı gidiyorsun ki? Bizde top, bizde top arkadaşlar, bakın bizde top. Ben dedim bizde diye. Ben FIFA, e-futboldan falan iyi anlarım arkadaşlar.
O iyi iyi. Dilan Polat. Dilan. Maç bitti mi? İlk yarı mı girdi yoksa? Bitti galiba. Arkadaşlar
To all members of the crowd,
4-0. Maç bitti demek ki. Arkadaşlar daha FIFA yani eFootball videosu gelmesi için bu videoya 2 like gelsin arkadaşlar. 2 like gelirse devamı hemen kanalda. Takipte kalın beyler. Görüşürüz, bay bay.